Efendim iyi akşamlar. Yerel Seçim iki bin yirmi dörtten merhaba. Sandığa son otuz sekiz gün, geri sayım devam ediyor, hızla devam ediyor ve tabii ki yerel seçimin nabzı da Habertürk ekranlarında atmaya devam ediyor. Bugünkü konuğum Eskişehir'den İyi Parti Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Melih Aydın bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Sizleri sormalı.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun öncelikle adaylığınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, yine bu seçimin en genç adaylarından biri var karşımda. Şimdi ben çok seçim takip ettim, çok yerel seçim takip ettim ama bu seçimdeki kadar böyle genç adaylarla hiç karşılaşmamıştım. O adaylardan biri de sizsiniz. Öncelikle siyaset yolculuğunuzla başlayalım mı?
Tabii.
Sizi e, Eskişehir İyi Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapan o süreci bir önce öğrenelim.
Benim geçen sene genel seçimlerde milletvekili adaylığımla başladı aslında. Hem aday adaylığı kısmında ön seçime girdik. Biz aslında arka arkaya seçim gördük ve o seçimlerdeki kendi adımıza başarı bize bugün bu noktaya getirdi.
Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi ben aslında baş kaldırışı geçen sene Eylül-Ekim'de başlatmıştım. Bu genç adaysızlığa.
Baş kaldırış diye niteliyorsunuz bunu.
Genç diyoruz. Evet, aynen öyle. Türk siyasetinde bu artık bir başkaldırı. Çünkü aslında eskiden bizim yaşımızdaki insanların yetki sahibi olduğu memlekette siyaset çok yaşlandı. Ben otuz yedi yaşındayım ve şu an genç deniyor bize ve benden daha genç adayların çıktığını gördükçe de çok keyif alıyorum. İstediğimiz tam olarak buydu. Biz, biz gibi işini bilen, gerçekten liyakatli ve şu an tam hizmet etme yaşında olan insanların bu yarışlarda olmasını istiyorduk. Bugün de bu tabloyu görmekten keyifliyiz.
Peki Eskişehir'deki atmosferi de bir sorarak e, devam edelim.
Buyursunlar.
Şimdi Eskişehir'de bu seçimin merak edilen yerlerinden biri, kentlerinden biri oluyor aslında. Yani çok takip edilen, evet, kentlerinden biri oluyor.
Evet, yarış keyifli.
Şimdi tabii Eskişehir'e damgasını vurmuş bir belediye başkanı Yılmaz Büyükerşen artık aday değil. Ee, bir kere çoklu aday mı var, nasıl bir tablo var, oradan başlayalım mı?
Şu an e,
Ve tabii Yılmaz Büyükerşen'in olmayışı avantaj mı olacak, nasıl olacak?
bana yarıyor direkt. Bunu direkt söyleyebilirim.
Öyle mi?
Sağ olsun hocamız Eskişehir'e çok hizmetlerde bulunmuştur. Biz aylardır da bunu deklare ediyorum, söylüyorum. E, ve ben çok erken açıklandım. Eylül'ün ortasında aşağı yukarı belliydi. Eylül sonunda da netleşmişti. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Hani Yılmaz Hoca'nın oylarını böleceksiniz, işte bu AK Parti'ye yaramaz mı falan gibi bir durum vardı. O zaman da dedik ki Yılmaz Hoca zaten aday olmayabilir. Yani bu öngörümüz gidişatı gördüğümüz için de bu tabloda da Yılmaz Hoca artık el çekti.
Hı hı.
Kendisini de uğurladık. Teşekkür ediyoruz. Onun oylarını da çok net söylüyorum ben alacağım.
Bu çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu değildi.
İddialısınız.
Kendisinin bir başarısı vardı ortada. Eskişehir'de doğru bilinen bir yanlış vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi derler ama e, yıllarca ikili sistemde bizim de savunduğumuz bir durumdu. Fakat öyle değil. Yani son seçimde bile kendi oyları yüzde otuz dörttür, yüzde otuz iki AK Parti'nindir. E, diğer oylara baktığınızda kalanı demek ki kimsenin kalesi değil. Eskişehir kimsenin kalesi değil. Bunu özellikle söyleyeyim. Kimseyi hani seçmeni cepte gören yapı Eskişehir'de e, onları terse yatıracak, seçmen tokadını vuracak bu seçimde.
Yani başa baş mı diyorsunuz? Çok ortada mı diyorsunuz?
yüzde otuzların başında kazananın belli olacağı bir seçim olarak biz bunu öngörüyoruz.
Çok aday mı var? Nasıl? Mesela biz şimdi İstanbul'daki çok fazla adaydan bahsediyoruz. İşte diğer büyük şehirlerde de. Eskişehir'de durum ne?
Şu an on yedi tane aday var.
on yedi aday.
on beş tane partili, iki tane bağımsız aday var. Ben her birine de gerçekten hem başarılar diliyorum hem tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ee, bu demokrasiye olan inancı, rekabeti arttırır, kaliteyi arttırır. O yüzden herkesin küçük ya da büyük, hani iddialı ya da kendini test etmek adına, partinin duruşu adına e, aday olan herkesi ben tebrik ediyorum. Bu çok önemli bir duruştur çünkü.
Peki o zaman Eskişehir için neden aday oldunuz? Yani Eskişehir'in hangi sorununa derman olmak için yola çıktınız?
Şimdi bugün burada aslında öyle şeyler konuşacağız ki Eskişehir'in o herkes tarafından bilinen, bizim de çok böyle saygı duyduğumuz P R'ının e, aslında şehir tarafında ne kadar karşılığı olmadığını göreceğiz. Eskişehir'in adı çok kıymetlidir. Gerçekten Yılmaz Hoca'nın burada çok emeği vardır. E, reklamı büyüktür ama şehircilik anlamına Eskişehir'in çok eksiği var. Biz de zaten Eskişehirliler bilir yirmi altı...
Aslında şehircilik modeli olarak gösterilir Eskişehir.
Evet ama yıl oldu iki bin yirmi dört. Bu iki binlerin başında çok önemliydi, kıymetliydi. iki bin onlu yıllara kadar da bunun aslında yansıması sürdü. Son on yıldır bunu ben de söylüyorum. Eskişehir hizmet alamıyor. Hocamız da zaten hani hem yaşı gereği hem yapılanlar gereği ya da belki duruşu gereği e, çok üstüne bir şey eklemedi. Biz bugün Eskişehirli seçmenin karşısına yirmi altı tane söz vererek çıkıyoruz. Biliyorsunuz yirmi altı Eskişehir'in plaka kodudur ve hepsinin altında da çok çalışılmış, gerçekten de ihtiyacı olan projeler bunlar.
yirmi altı. yirmi altı ana başlıkta vaatleriniz var.
Evet, normal belediyecilik hizmetleri de hariç konuşuyorum. yirmi altı tane ivedilikle çözülmesi gereken sorun tespit edip biz buna çalıştık.
Mesela başlayalım onlardan en ivedi olarak.
Birincisi şu, biz kimseyi aç ve açıkta bırakmayacağız diye başladığımız bir durum. Çünkü Eskişehir biliyorsunuz hem öğrenci kentidir, hem sanayi kentidir, e, butik bir nüfusu vardır.
Evet.
Şu an dokuz yüz on beş bin e, nüfus var. Yaklaşık altı yüz doksan bin, yedi yüz bin seçmeni olan bir şehir. Aslında çok büyük bir şehir değil, adı büyük şehir. Fakat sorunu bitmeyen bir şehir. Belediye hizmetlerinin çok eksik olduğunu görüyoruz burada ve
Hangi belediye hizmetlerinden mesela kastınız?
Büyükşehir için özellikle söylüyorum. Ben kendi adıma hani ilçe belediye başkan adayları kendilerine düşenleri zaten anlatacaklardır ama çünkü hem İhtiyaç sahibi vatandaşımız çok.
Hı hı.
Hem gelen öğrencilerin sıkıntıları çok. Çünkü ciddi bir ülkede ekonomik darboğaz var. Ee, barınma ve beslenme problemi bizim önceliğimiz. yirmi altıncısı son sözümüz dediğimizde aradaki detayları şimdi konuşuruz mutlaka. Sığınmacılarla alakalı problem. Eskişehir'de de bu konu e, çok ciddi anlam...
Var mı bir rakam?
Evet evet yani bu bazı mahallelerimizde yüzde onun üzerinde e, nüfusa ulaşmış durumda sığınmacılar ve biz bunların Eskişehir'de tam olarak şöyle söylüyoruz: sığınmacılar Eskişehir'e sığınamayacak.
Nasıl yani? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Eski belediye hizmetlerinde ne yapabiliyorsak biz buradaki yetkimizi tamamen Türk milletinden yana kullanıp bunu ivedilikle sayılarını azaltacak şekilde yapmamız lazım. Çünkü Eskişehir'in kaynakları şu an Eskişehirli'nin kendisine yetmiyor. O hizmetleri geliştirmemiz lazım. Bizim trafik çok ciddi problemimiz.
Eskişehir'de de mi trafik sorunu var?
Müthiş bir trafik sorunu var. Çünkü bizim
Ya buraya inanır mısınız? Buraya gelen her belediye başkanı ya da belediye başkan adayı trafikten dem vuruyor. Şimdi biz tabii İstanbul'da yaşadığımız için yani artık bu bizim hayatımızın bir parçası olarak kabul ettik bunu ama hani diğer başka şehirlerde de bunun öncelikli mesele haline gelmesi
nüfusa oranla, çok net söylüyorum, nüfusa oranla trafik çilesi Eskişehir'de İstanbul'dan daha fenadır. Nüfusa oranla bakın.
nüfusu oranla.
Çünkü şu an bir milyon olmayan nüfusta üç yüz elli bin araç var kayıtlı ve bizim bir çevre yolumuz yok. Çevre yolu dediğimiz yol şu an Eskişehir'in içinden geçiyor. Bunu işte yirmi iki yıldır iktidarda olan AK Parti hükümeti çözmedi. yirmi beş yıldır Eskişehir'i yönetenler ara bağlantı yollarını çok sağlıklı yapmadı. Bir tramvayımız var. Sizlerin de fotoğraflardan çok sevdiği Eskişehir'de. Eskişehir trafiğinin tamamen alt üst olmasını sağlıyor. Lazım mı? Evet lazım. Toplu taşıma sonuçta ama planlaması konusunda, şehir plancılığı konusunda ciddi sıkıntımız var o konuda.
Peki ne yapacaksınız trafiği çözmek için?
Şimdi çevre yolu kısmı yine söylüyorum iktidarın e, elindedir, yapması lazımdır. iki bin yirmi dört yılı bütçelerinde de görüyoruz ki bu yapılmayacak. Hani bu konuda vaat verenler e, bizim hemşerilerimizi kandırmasınlar. Hem kırsal ilçemizin, ilçelerimizin ölüm yolu dediğimiz yollarımız var bizim bazı ilçelerimizde. Onların da projesi yok, bütçesi yok iki bin yirmi dört yılında. Aynı şekilde çevre yolunda yok. Büyükşehir Belediyesi ne yapabilir? Özellikle organize sanayi bölgemize akan bir çevre yolu trafiği vardır. Yani Eskişehir'in bir tarafı Tepebaşı ve Odunpazarı, iki büyük ilçemiz var bizim.
Hı hı.
Tepebaşı'ndan Odunpazarı'na sabahtan akşama bir göç. Akşamdan sabah şeye de e, trafik, iş saati dışında da Odunpazarı'ndan Tepebaşı'na bir göç yaşanıyor Eskişehir'de her gün. Oradaki hatları rahatlatmak adına ara bağlantı yollarını bizim ivedilikle çözmemiz gerekiyor. En hızlı yapılabilecek durumlar bunlar. Çünkü diğerleri çok ciddi maliyet. Bazı adaylar tramvayı yer altına alınacağını falan söylüyor ama alınabilir mi? Fiziki olarak alınabilir. Fakat buna e, imkan var mı şehirde? Yok maalesef.
Maliyetten bahsediyorsunuz.
Ma- parayı ayarlarsınız. Para ayarlanabilir ama alternatif yol olmadığı için ana arterleri kapatma şansınız yok şu an. Önce rahatlatıp sonra iş yapmamız lazım. E bunu da akılcı yöntemlerle biz çok erken açıklandığımız için altı aydır üzerinde çok ciddi çalışıyoruz.
En hızlı yapılacak e, yöntem bizim organize sanayi bölgemize çıkışı olan ya da şu an çıkışı kapalı olan ara bağlantı yollarını açmak, servis güzergahlarını oralardan e, çevre yoluna indirmek olacak.
Yani öncelikle trafiğe bir kere e, önem vereceksiniz.
Öncelikle şehirde kimseyi aç ve açıkta bırakmak istemiyoruz. Bu konuda ciddi problemimiz var.
Şimdi öğrenci şehri diyebiliyoruz tabii ki Eskişehir'i. Barınma dediniz. Malum işte üniversite öğrencileri kiralar artık günümüzde yani konuşmaya gerek yok artık, biliyoruz, hepimiz yaşıyoruz.
Çok fazla, evet.
E, yurt mu inşa edeceksiniz? Yani kastınız ne? Barınma özellikle üniversite öğrencilerinin bu problemini çözmek için.
Büyükşehir Belediyesi'nin Büyükşehir Belediyesi'nin yurtları yok. Yani öğrenciler, eskiden şöyle bir durum vardı biliyorsunuz, Açık Öğretim Fakültesi Eskişehir'dedir, Anadolu Üniversitesi'nde. Açık Öğretim Fakültesi'nde kayıtlı öğrenciler bile şehir dışından Eskişehir'e okumaya geliyorlardı. Ekonomiye de katkı sağlıyordu, orada da barınıyordu, orada da çalışıyordu. Şimdi normal örgün öğretimde gelen, e, üniversiteyi kazanan öğrenciler bile maalesef gelmekte sıkıntı çıkıyor, sıkıntı yaşıyor. Orada yaşamak, barınmak çok pahalı hale geldi. Belediyeler sosyal hizmet, sosyal belediyecilik adı altında bunlara çözüm bulmak durumundadır. Biz kendi gençlerimizi ve geleceğimiz olan gençlerimizi e, okutmak durumundayız. Onların hayatını kolaylaştırmak zorundayız. Aynı zamanda da şehrimizde yaşayan ve maalesef yardıma muhtaç kişilere de aynı imkanları sunmak durumundayız.
Peki kentsel dönüşüm sizin de gündeminizde mi? Yani Eskişehir'in gündeminde mi?
Elbette.
Onu da merak ediyorum yani.
Bizim yirmi altıncı yirmi altı sözümüzün yirmi birinci maddesi çok kötü.
Oradaki yapı stoku nasıl, elverişsiz binalar var mı? Yani dirençli bir şehir yaratmak herhalde artık tüm belediye başkanlarının öncelikli meselesi.
Eskişehir'de tamamında, istisnasız söylüyorum, çok nadir yerler var. E, imar problemi var zaten. yirmi yılın üzerinde, neden yirmi yıl diyorum? doksan dokuz depreminden sonra yapılan binalar hariç bizde çok fazla yaşlı bina var. kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık hala ve bunlar şehrin merkezinde. Kentsel dönüşüme çok ihtiyaç var. Bizim yirmi birinci maddemiz de yeni Eskişehir'i hep beraber yaratacağız üzerine kurulu.
İmar problemi dediğiniz imar planı mı yok bölgede?
İmar plan, çoğu imara kapalı çok yerimiz var bizim. Ee, ya da imara açık ama bir kat, iki kat, üç kata imarlı alanlar var. Biz şunu istemiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Eskişehir'de gökdelenler olsun. Ben buna karşıyım, şahsi olarak da karşıyım. O dokunun bozulmasına da karşıyım. Fiziki olarak çok da mümkün değil, yapılmaması lazım. Fakat yenilemeyi sağlayacak sayıda ve sınırda olması gerekiyor. Şehri yaymak durumundayız. Eskişehir'de şöyle bir tabir vardır. Büyük şehir biliyorsunuz Eskişehir ama çarşı diye bir kültür var. Eskişehir'de çarşı dediğiniz zaman herkes bilir ki çarşı neresi? Orası ve tek merkezli bir yapı büyük şehirlerde olmaz. Şehir yayılması lazım. Ee, en az beş altı noktada bu kentselleşmenin yapılması lazımdı. O maalesef yapılmadı. O yüzden bugünkü trafik ve insan hayatını derinden etkileyen çile bir türlü bitmiyor.
Peki bu dönüşümü nasıl sağlamayı planlıyorsunuz? Yani ada bazlı dönüşümler mi? Bir de bu dönüşümde sanıyorum biraz önce siz de değindiniz ama onu biraz açmanızı rica edeceğim. Yani kentin kültürünü, dokusunu, tarihini de yansıtan, yansıtan bir yapının ortaya çıkması lazım.
Kesinlikle bozulmaması lazım, evet.
Şimdi biz kentsel dönüşüm deyince işte binayı yık, yerine yeni yap, beton kuleleri dikmek, yani evet, binayı yenile, yenilemek ama şehre ne katıyorsunuz o tartışılır.
Bu bizim için kentsel dönüşüm değil. Ben kendi hayatımda Eskişehir'i tarif ederken yıllar boyu şunu söyledim. Eskişehir bir büyük şehrin imkanları olan fakat yaşam kalitesi olarak da küçük şehir e, kıvamında olan bir şehir diye. Şimdi bu dokuyu biz bozamayız. Eskişehir'de yürüyerek her şeyi halledebildiğiniz bir durum vardır. Zaten artık yürümek durumundasınız. Araba kullanamıyorsunuz şehirde maalesef. Çok ciddi sıkıntılar var. Özellikle işe gidiş ve işten geliş biraz önce konuştuğumuz gibi. Bu şehir yayılmalı. Zaten batıya doğru büyümek zorunda. Çünkü bizim doğu tarafımızda, Ankara tarafında ciddi bir sanayileşme var. Diğer tarafta da sosyal bir hayat var. İnsanlar çalışmak için bir tarafa gidiyor, yaşamak için bir tarafa gidiyor. Bu imkanları Eskişehir'in tamamına, hatta kırsal ilçelerine yaymak durumundayız. Çünkü bizim tarım ve hayvancılığımızı etkileyen on iki tane aslında çok kıymetli kırsal ilçemiz var. Fakat nüfus çok yaşlandı.
Hı hı.
Temel sebebi de sosyal donatıların o ilçelerde olmaması. Onların da çok ciddi problemleri var. Yolu yok, gençlerin sosyalleşeceği alanlar yok. Aslında çok kıymetli çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşan aileler var. Ama yeni nesiller orada kalmak istemiyor. Para kazansa parayı harcayabileceği bir yer yok ki, kaldı ki para kazanmak da şu an bu konularda zaten çok mümkün değil maalesef. Bunların da desteklenmesinden yanayız biz.
yirmi altı projeniz dediniz, işte ilk olarak anladığım kadarıyla trafiği çözmek istiyorsunuz. Bir takım bazı altyapı sorunları var, kentsel dönüşüm. Başka?
Bizim çok kıymet verdiğimiz bir projemiz var. Eskişehir Kart projemiz.
Hı hı.
Ee, yıl oldu iki bin yirmi dört ve maalesef e, bugünkü yönetenlerin, iktidar sahiplerinin hem şehirde hem ülkemizde getirdiği durum başladıkları noktadan fena. Ekonomik olarak çok ciddi bir darboğaz var ve ben iki bin yirmi dört yılında işte aşevimiz var orada yesinler mantığını da kabul etmiyorum. Bunu insan onuruna yakışan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, mobil aşevlerimiz olmalı, afetlere, olağanüstü zamanlara hazırlık açısından belediyenin böyle altyapıları olmalı. Ama Eskişehir Kart nedir? Sosyal yardımları karta yüklediğiniz, aslında bildiğiniz bankamatik, yardıma muhtaç kişileri, öğrencileri ciddi anlamda bir çalışma sonucu tespit edip onlara insan onuruna yakışan şekilde o kartları verip istediği yerden yemesini, giyim alışverişini yapmasını, gerekirse yakacağını almasını ve canın istediği şeyin de tadına bakmasını. Yani insanın e, yardıma muhtaç bir kişi olması, onun bazı şeylerden mahrum kalması gerekmesi anlamını ifade etmiyor. Yani burada bunu konuşurken gerçekten e, kelimelerimi seçmekte çok zorlanıyorum. Bu beni çok üzüyor çünkü. O kartları cebine vereceğiz. İnsanlar istediği yerden alışveriş yapacak. Yaparken de Eskişehir'in kendi esnafına çok ciddi fayda sağlayacak. Biz bunu da çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Bizim üçüncü maddemiz Eskişehir Kart projesidir.
Hı hı.
Şimdi genç şehri, yani üniversite şehri, öğrenci şehri, dolayısıyla gençlerin beklentilerinin de fazla yoğun olduğunu düşünüyorum.
Gençler mutsuz.
Yani size hangi talepler geliyor?
Gençler mutsuz. Gençlerin...
Bence iş, iş talepleri geliyordur.
Evet, bununla alakalı da bir maddemiz var. Hani istihdam ofislerinin e, kuracağımız, iş arayan e, firmaların, iş, şey, kişilerin, işçi arayan firmaların birbiriyle buluşturacağımız bir noktada biz aracılık etmek durumundayız.
Hı hı.
Çünkü işkurun prosedürleri biraz evrak olarak yoruyor. Daha kolay bir aracılık, belediyeler bunu yapabilir diye düşünüyorum ama gençler gerçekten mutsuz. Yani ben şunu yaşıyorum. Gittiğimiz, görüştüğümüz yerlerde yetmiş seksen yaşındaki büyüklerimiz diyorlar ki ya gençler bize artık otobüste bile, tramvayda bile yer vermiyor. Çünkü kızgınlar diyorum size. Yani onların şu an biz geleceğini çalmış durumundayız. Bizim, benim kendi oğlum da dokuz yaşında, onun önündeki otuz yılını borçlandırmış durumdayız. Bu insanların iş kaygısı var, okusam ne olacak derdi var ve buna da bugüne kadar partizanlıkla verdiği oyların sebep olduğuna inandığı kişiler olarak görüyorlarsa biz diyoruz ki biz araya gireriz. Yetkiyi bizim almamız lazım. Neden? Biz hem sizlerle vakit geçiriyoruz, sizin büyüklerimizin ne istediğini biliyoruz, hem de gençlerin önünü nasıl açacağımızı biliyoruz. Bakın yayın başında da dediniz, bu kadar genç adayı bugüne kadar kolay kolay son süreçlerde özellikle otuz kırk yıllık siyasi tarihte Türkiye pek görmedi. E bunun önünü açabildiysek yetkiyi de alacağımıza inanıyoruz. O sayede de biz o gençlerle büyüklerimizin arasında köprü olup hepsini barıştıracağız.
Aslında siz bir anlamda sosyal kalkınmadan bahsediyorsunuz.
Türkiye'nin tamamına lazım olan zaten bu. Biz de bir görmüş vaziyetteyiz. Bunu kabul etsek de etmesek de Türkiye'de sosyolojik olarak, psikolojik olarak, ekonomik olarak dibi görmüş vaziyetteyiz. Hep beraber sosyal olarak kalkınmak durumundayız. Ekonomik olarak kalkınmak durumundayız.
Nasıl bir Eskişehir hayaliniz var diye sorayım. Şimdi diyelim ki otuz bir Mart gecesi siz kazandınız. bir Nisan'da o koltuğa siz oturdunuz. Hem ilk yapacağınız icraatı merak ediyorum. yüz gün içinde Eskişehir'de ne değişecek ve sonra beş sene sonra Eskişehir nasıl bir yerde olacak?
Bir kere huzur. Bir kere huzur gelmesi lazım. Şehirlerin hiçbirinde huzur yok. Gerçekten.
Nasıl gelecek o?
Ee, asayiş problemlerimiz çok arttı. İnsanların hep aslında aynı şey. Bir adaletsizlik, iki ekonomi. Temelde sorunlar hep aynı. Gerisi sizin karakterinize, şerefinize, insanlığınıza kalmış bir şekilde belediyeyi sosyal olarak, sosyal belediyecilik olarak nasıl yönettiğinizle alakalı bir durum. Sorunları aslında herkes biliyor. Çözümleri sunmak mesele. Bakın bazı sorunları e, sadece ideolojik olarak partilerin kurumsalları kabul etmiyor diye dile getiremeyen adaylar var. Bu çok kötü bir şey. Sorunu kabul etmek lazım ki çözümü üretelim. Çözümler de aslında çok basit. Belediyecilik dediğiniz şey Bir, finansı yönetmek ve bu finansı da adil bir şekilde şehrinizin tamamına, bütün insanlara, vatandaşlara adil bir şekilde paylaştırmak, onların ihtiyaçları doğrultusunda iş yapmak olacaktır. Burada da işte zaten sizin e, memleketinizi ne kadar sevdiğiniz, e, şehirle olan, insanlarınızla olan aşkınız ortaya giriyor. Bizim zaten sloganımız da o şekilde. Aşkımız Eskişehir olarak çıktık biz. Ben şunu isterim.
Bir şarkınız da var galiba. Ben sosyal medyada görüyorum.
Evet, aşkım.
Çok da eğlenceli videolarınız var sosyal medyada.
<laughs> Keyifli bir, evet. Ee, sağ olsun Eskişehir halkı bizi o konuda çok güzel kabullendi. Nereye gitsek bağrına basıyor insanlar bizi. İnsanlarımız da aslında o değişimden yana, partizanlıktan sıkıldılar. Hep şunu söylüyorum zaten. Bugün partileri ortadan kaldıralım Eskişehir'deki yarışta açık ara birinci çıkarız. Ki yine birinci çıkacağız. Ama o alışkanlıklar var ya, ben işte şu partiliyim, ben bu partiliyim. Direkt böyle oy verme potansiyelinde ya biz buna vermek zorundaymışız gibi bir hissiyat vardı bugüne kadar. Biz onu kırıyoruz. Gidip görüştüğümüz her yerde insanlarımızdan bu karşılığı görüyoruz. Bu çok da bizi keyiflendiriyor, motivasyonumuzu arttırıyor. Doğru olanın da bu olduğunu her şehir için söyleyeyim. Ee, gerçekten altını çizerek söyleyeyim. Doğru olan da kesinlikle bu. Böyle olması lazım.
Siz e, bu kampanyada dikkatimi çekiyor. Yani sosyal medyayı çok etkin olarak kullanıyorsunuz. Bir de e, galiba hep bu işin alameti farikası nedir? Sokakta olmak mı? Yani sosyal medya evet ama galiba o sınırlı bir kitleye hitap değil mi? Yani
Şimdi sosyal medya aslında sizin e, aslında sizin çağa ne kadar ayak uydurduğunuzu gösteren bir durum.
sırrı nedir bu, bu işin kampanya yürütürken?
Şimdi artık e, eskiden böyle biliyorsunuz belirli bir yaş kesimi üstü hiç bilmezdi böyle şeyler. Artık bizden daha çok vakit geçiriyorlar. Sosyal medya ulaşamadığınız ya da kendinizi tanıtmakta zorlandığınız yerde devreye giren bir durum. Fakat asıl bizim insanımızın istediği şey belediye başkanlarını, şehri yönetenleri, milletvekillerini sokaklarda görmek zaten. Dertlerine e, derman bulmak istiyorlar. Bazen konuşmak bile yetiyor. Aslında omzuna dokunsanız o kadar da yüce bir milletiz biz. Bunun altını yine çizmek isterim. Omzuna dokunsanız gönlünü alacağınız insanların sizi görememesi say- sayesinde tiksindiriyoruz biz siyasetten. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ben belediye başkanlığının e, makamlardan yönetilerek yapılacağına inanmıyorum. Elbette makamlarda bir sürü işiniz olacak, toplantılarınız olacak, görüşmeleriniz olacak ama sorunların kaynağı sokaklarda. Bizim insanımız da sokaklarda. Hatta şunu şöyle bağlamak isterim. Ben şu an mevcut belediye başkanlarının aday olarak yarışlara girdiğinde biz gibi propaganda yapmasını saçma buluyorum. Siz zaten dört buçuk yıldır e, insanlarla iletişim halinde olsanız bu son süreçte buna ihtiyaç duymazsınız. Ben şu an belediye başkanı olarak tekrar yarışa girecek olsam o kadar rahat girerim ki zaten kendime güvenirim. Biz insanlarımıza dokunduk, ihtiyaçlarını giderdik ve ben tekrar adayım. Bunu da canı gönülden istiyorum madem. O insanlar beni taşır zaten.
Yani ben şu an belediye imkanlarını, hükümet imkanlarını kullanarak, e, paraları dışarı saçarak bizler kendi cebimizden yapıyoruz bunları. Ve biz vaat verebiliriz çünkü iktidarda olmadık, yönetenler biz olmadık. Onlar bunu yapamaz, vaat veremezler. İnsanlara hala şunu yapacağım diyemezler. Son süreçlerde de bu kadar biz gibi çalışmaları, hatta bizden daha çok çalışmak zorunda kalıyorlar. Çünkü biz çok çalışıyoruz. Bizi geçmek durumundalar. Buna ben anlam veremiyorum. Halkımız sadece bugünkü tabloya baksa zaten onları seçmemesi gerektiğini de anlar. Çalışsaydı bugün bunlara ihtiyaç duymazdı.
En çarpıcı, en flash vaadiniz ne?
<laughs> Ya Eskişehir'le ilgili e, o kadar çok doğru bilinen yanlış var ki bir şey söyleyeyim, hayretler içinde kalacaksınız. Bizim milletimiz gerçekten yardımsever bir millet ve eskiden her yerde olduğu gibi işte askıda ekmek, askıda yemek vardı.
Hı hı.
Şu an Eskişehir sokaklarında askıda çöp var, biliyor musunuz?
Nasıl?
Askıda çöp. Kedi köpek eşelemesin diye çöplerini asıyor bizim vatandaşlarımız böyle neresini bulursa, trabzanlara, korkuluklara, yol kenarlarına.
O ne demek?
Çöp konteynerinin sayısının ve temizlik işlerinin düzenli yapılmamasının sıkıntısını yaşıyorlar. Askıda çöp var Eskişehir'de. Çok komik yani Eskişehir'in o e, büyülü P R'ına yakışmayacak derecede bir belediye hizmetlerinden yoksunluk var. Bunu da yanlış anlaşılmasın, gerçekten hani eleştiriyorum ama hani böyle altı boş bir eleştiri değil. Sadece işte mevcut siyasi parti Eskişehir'i yönetene e, vurmak için söylediğim bir durum değil ki bunu zaten beni tanıyanlar artık biliyorlar. Öyle bir tarzım da yoktur. Ama sokaklarda bu var. Şimdi isteyelim vatandaşlarımızdan. Tam zaten çöp toplama saatleri, kapısının önünden fotoğraflar yüzlerce gelir. Eskişehir'de normal belediyecilik hizmetleri eksik. iki bin yirmi dört yılında biz bunları tartışıyoruz.
Yani temel belediyecilik hizmetlerinden bahsediyorsunuz.
Evet, yaşlanan bir sistem var maalesef.
Şimdi biz bir taraftan sosyal kalkınma diyoruz. İşte şimdi şeyi de soracağım. Son beş dakikamız bu arada.
Öyle mi?
Ee, ya çok hızlı geçti. <laughs> e, bu arada yani işte kırsal var. E, oradaki ekonomiyi güçlendirmek için e, tabii ki kırsal kalkınmayı sağlamak için de ne yapacaksınız?
Benim çocukluğumda, yine söylüyorum ben otuz yedi yaşındayım, okulumuzda öğrendiğimiz bir şey vardı ülkemiz için.
Onu da merak ediyorum.
Türkiye tarımda kendi kendine yeten yedi ülkeden biriydi. Ben iktisat mezunuyum ee, ve kendi işini yirmi dört yaşından beri, yirmi üç yaşından beri yöneten bir insanım. on dört yıldır kendi işimi yapıyorum. on altı yaşından beri çalışıyorum. yirmi bir yıllık bir ticari hayatım var. Hep o millileşmeye, kendi kendine yetmeye çok önem verdim. Kendi ticaretimde de yüzde yüz yerli malıdır belgesine sahip tek firmayım sektörümde. Üretimimi bu kadar kıymetli görüyorum. Eskişehir'in de şu an eskiden Türkiye'de olduğu gibi kendi kendine yeten bir şehir olmasını çok önemsiyorum. Biz bunu sağlamak durumundayız ve kırsalımıza çok ciddi desteklerle geliyoruz. Kırsaldaki nüfus oranımızı hızla arttırmamız, Eskişehir'in kendi sıkışan yapısını da o dışarıya, kırsal ilçelerimize taşımamız lazım. Bu bizim sofralarımıza da işte ucuz yemek, ucuz et, ucuz meyve sebze olarak geri dönecek.
Mesela somut olarak ne yapacaksınız bunun için, kırsal için?
Tarım ve hayvancılığı çok ciddi desteklemeniz lazım.
Ne yapılması gerekiyorsa, hangi noktada, her ilçemizde farklı farklı ihtiyaçlar var çünkü. Eskişehir'in on iki tane kırsal ilçesi vardır. E, o sorunlar zaten tespit edilmiş vaziyette ve çok gidip geliyoruz. Oradaki insanlarla da görüşüyoruz. Öncelikle zaten genç nüfusun tekrar e, kırsal ilçelere dönüşünü sağlamak durumundayız. Bunu da bazı sosyal donatılar, işte teşvikler olmadan yapma şansımız yok.
Şimdi bütün bu konuştuğumuz başlıklarda, projelerde iş dönüyor, dolaşıyor. Tabii bütçeye geliyor, paraya geliyor.
Evet.
Yani
Yönetilemeyen bir bütçe var Eskişehir'de şu an.
yönetilemeyen diyorsunuz. Ben de şeyi soracaktım tam. Siz de unutmayın, oradan devam edelim. Son iki dakikamız gibi bir çok kısa bir zamanımız kaldı.
Bu program bize yetmedi. İkincisini yapacağız. İkinci bölüm yakında diyelim.
<laughs> Çok çok az bir zamanımız kaldı.
<laughs>
Yani öz kaynakları arttırmakta galiba belediyeciliğin en önemli e, aşamalarından biri oluyor.
Şimdi finansı yönetmek zaten bizim kendi işimiz. Dedim ya, hem iktisat mezunuyum hem yıllardır ticari hayatın içindeyim. O finansı yönetiriz. Memleketin, kendi memleketimizin bütçesini elimize aldığımızda çok ciddi bir denetimde e, olacak zaten ve nerede eksiğimiz var, nereye hareketlendirmemiz lazım, parayı nereden yaratabiliriz ve bunu hakkaniyetle nasıl dağıtabiliriz? Önceliğimiz zaten bu olacak. Ondan sonra sosyal belediyeciliği Eskişehir iliklerine kadar yaşayacak. Eskişehir halkının tamamı için söylüyorum. Bir beş yıl sonra buraya geldiğimizde, yine söylüyorum, son süreçte propaganda yapmamıza gerek bile kalmadan, hala şartlar müsaitse, ben aday olmak istiyorsam, partim beni aday göstermek istiyorsa en rahat kampanya yapan şehirlerden biri olacağımıza inanıyorum. Çünkü Eskişehir halkı bizi kendiliğinden zaten o makamlara tekrar layık görür biz çalışırsak ve çalışmak zorundayız. Sokaklarda çok ciddi sevgiyle karşılaşıyoruz. İnsanlar belki o an beni görüyor ama öncesinde de tanıdıkları için evladı yerine koyuyor, kardeşi yerine koyuyor. Gençler diyor ki Melih Bey bizim abimiz, bana Melih Başkan demez, Melih Bey demez, Melih abi derler. Bu çok kıymetli. Büyüklerimiz evladı gibi görüyor, inanıyor. En önemlisi de güveniyor. Eskişehir'de de malum e, bir güven problemi oluştu genel seçimlerden sonra insanlara karşı. Güvendikleri bir adayım ben. Bunun çok yükünü omuzlarımda hissediyorum. Bunu da tüm samimiyetimle söylüyorum. Biz Eskişehir'imizin, Eskişehirlilerin hakkını savunmak için geliyoruz. Kendi çalınan hakkımı da almaya geliyorum. Onların hakkını da bir daha çaldırmamak ve sonuna kadar savunmak için geliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar hayırlı olsun diyeyim.
Çok sağ olun.
Sağ olunuz.
Teşekkürler.
Efendim bugün de yerel seçim iki bin yirmi dördün sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Habertürk'te kalın.